Merhabalar, Zübeyde Mini Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Zübeyde ben. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz boş kavanozlarla birer tane e, mumluk yapacağız. Bunun için böyle parçalanmış olan çekmece kulpları, tencere kapaklarının kulplarını kullanabilirsiniz. Ve bu kelepçeleri kullanacağım. Bir de hasır ipi kullanacağım. Bu kelepçeleri de yapı marketlerinden de alabilirsiniz. Tel de kullanabilirsiniz. Bu şekilde kelepçemi açıyorum. Sonra karga burun yardımıyla şöyle bir düzeltiyorum. İki tane hazırladım. Sonrasında bu e, aparatları birbirine ekleyeceğim. Orada bir bant vardı, onu söküyorum şu an. Şöyle vida yardımıyla sabitleyeceğim. Şöyle sabitleyelim. İleri geri kayma durumu olmasın diye sabitliyorum. Sonrasında hızlı yapıştırıcı yardımıyla kapağımı yapıştırıyorum. Soğutucusunu da sıkalım. Evet. Yaptık. Şimdi bu kelepçeyi de bir kapağa sabitleyelim. Yine hızlı yapıştırıcı kullanacağım. Soğutucumuzu da sıkalım. Tamam, sabitlendi. Şimdi etrafında hasır ipimle, hasır örgüyle çevireceğim. İster siz çevirirsiniz, ister çevirmezsiniz. Ben çevirmek istedim. Bu şekilde çeviriyorum. Makas yardımıyla kesiyorum ucunu. Ve şimdi boyutlarda, kavanozumun etrafının boyutlarında da iplerimi kesiyorum. İki tane yapacağım için iki tanenin parçalarını kestim. Sonra tabanına da iki tane kapak koyacağım. Onların da etrafını yine tekrardan hasır ipiyle çeviriyorum. Kavanozumun tabanına da kapak koyacağım. Bu şekilde çeviriyorum. Sonra yapmış olduklarımı getirdim. Güzelce siyah sprey boyamla boyuyorum. İki tane alt zemine kapak. Yani dört kapağa ihtiyacımız, iki kavanoza ihtiyacımız var benim yaptıklarımda. Evet, spreyledim güzelce. Hepsini yaptım. Bağcıklarımı da spreyledim. Şimdi yine hızlı yapıştırıcı yardımıyla tam ortalayacak şekilde güzelce iplerimi yapıştırıyorum.
Tam ortalıyorum. Yine hızlı yapıştırıcı kullanıyorum. Soğutucu yardımıyla da soğutuyorum. Makas yardımıyla da kesiyorum. Bu taraftan da aynısını yapacağım. Yine hızlı yapıştırıcı kullanıyorum. Etrafını bu şekilde çevirmiş oldum. Diğer tarafını da yapıştıralım. Biliyorsunuz hızlı yapıştırıcı biraz insanın eline yapıştığı için bayağı bir zorluyor kendisi. Makas yardımıyla uç kısımlarını kesiyorum. Şimdi etrafını kesmiş olduğum ipim ile çeviriyorum. Bu şekilde çeviriyorum. Evet. Yapıştırıyorum. Sağlam olmasını istiyorum. Her daim çıkmasını istemediğim için şöyle yapalım. Bir de buraya yapıştıralım. Evet. Bir başa yapıştırdık. Bir de alta yapıştırdık. Burayı da uç kısımlarını güzelce sabitleyelim ve makas yardımıyla keselim. En alt kısmı da yapalım aynı şekilde. Yine çeviriyorum. En alta da kapağımı yapıştırıyorum. Yine hızlı yapıştırıcı kullanıyorum. Soğutucuyla kapağı sıkıyorum ve yapıştırıyorum. Ortalı olmamıştı. O yüzden çıkardım. Tekrardan yapıyorum. Ve şimdi ortaladım. Ağzını da kapatıyorum. Diğerini de yapalım aynı şekilde. İki tane yapmak istedim. Balkonuma dekor olarak kullanacağım aslında. Ama şu anda balkonda çok yağmur olduğu için çekimini balkonda yapamadım. Balkona yapabilirsiniz, bahçenize yapabilirsiniz, evinizin bir köşesine yapabilirsiniz. Kocaman kocaman büyük kavanozlarla da yapabilirsiniz. Çok hoş oluyor. Ben çok beğendim. Hem de pratik. Biliyorsunuz dışarıdan alsanız bu, e, bu şekilde olan mumlukların fiyatları oldukça yüksek.
Onları daha ucuza mal edebilirsiniz. Elinizde bulunan eşyalarla yapabilirsiniz. Tel yerine başka şey kullanabilirsiniz. Kulpunu başka kullanabilirsiniz. İp yerine başka şeyler kullanabilirsiniz. Olması gereken boş kavanoz ve yapıştırıcı. Boş kavanozunuz da zaten ister istemez elinizde bulunmakta. Atmamış da oluyoruz cam ürünleri. Evimizde değerlendirebiliyoruz. İstediğimiz şekillerde istediğimiz şeyler yapabiliriz. Bu şekilde de diğer kavanozumu da tamamlıyorum. Bana Zübeyde AYMUTLU İPEK Instagram adresinden de ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Ben de seve seve cevaplarım. Geri dönüşüm projeleri oldukça güzel projeler. Kullanabiliyorsunuz. Tasarımları sizlere ait oluyor. Balkonlarınıza, evinizin her köşesine istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Ve evet, mumluklarım bitti. Bu şekilde size göstereyim. Sizler de bu şekilde kavanozlarınızı değerlendirip güzel bir dekorasyon elde edebilirsiniz. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Çok da güzel oldu. Kavanozları da atmamış olduk. Bir şekilde değerlendirdik. Balkonlarınızda çok güzel bir dekor elde edebilirsiniz. Şu anda ben balkona koyamadım çünkü çok şiddetli bir yağmur yağıyor. Balkonda kullanmak için harika bir mumluk olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Ayrıca bana Zübeyde AYMUTLU İPEK Instagram adresinden de ulaşabilir. Sormak istediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Ben de seve seve cevaplayabilirim. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler.